Ocak ayı geldiğinde %10'lar civarında memura, emekliye %10'lar civarında ben bir artış, asgari ücrete de %15 diye düşünüyorum da maksimum seviyede de %20 yaparlar diye düşünüyorum. Onun dışında ayrıca bir artış yapmayacakları TÜİK tarafından açıklanıyor zaten. Sonrasında Sayın Mehmet Şimşek çıkıp açıklamalar yapıyor. Bizim diyor bir programımız var. Biz bu programa sıkı sıkıya bağlıyız. Hükümet yetkilileri diyorlar ki biz bu programa sıkı sıkıya bağlıyız diyorlar. Evet, 2.06 olarak açıklamış. 2.06 enflasyon açıklandı. Şimdi 2.06. Bu enflasyonla beraber bakın mesela Haziran'da 1.37'lik enflasyon açıklanmıştı. Temmuz'da 2.0 oldu. Yani Haziran'da 1.37 ne şekilde 1.37 idi? Mayıs'ta 1.53'tü, Haziran'da 1.37 idi. Bir anda 2.06 olarak enflasyonu açıkladı. Zaten biraz önce program başında verdiğim örneklerde de mesela geçen yıl için söylemiştim. Geçen yıl Haziran'da 1.64 olarak açıklamıştı. Sonra Temmuz ayında 3.23 olarak açıklamıştı. Şimdi de 1.37 2025 Haziran ayında açıklanan enflasyon, 2.06 enflasyon da Temmuz ayında. Bunda şunu görebiliriz. Bundan sonraki süreçte %1'ler civarında enflasyon açıklanacak. Yani şimdi %2.06'lık bir enflasyon açıklandı. Bundan sonra kalan 5 ayda %1 bu durumda da şöyle bir hesaplama yapacağım ben şimdi. 2.06 Biraz beklediğimden biraz daha yüksek açıkladı değil mi? Ya benim beklediğimden yüksek yani hemen 3.75, ben 1.5 1.6 civarında açıklar diye düşünüyordum. 1.06 ama bakın yaşadığımız enflasyon gerçekten yüksek. Tabii ki yani alakası yok, 2.06'da değil, 75'te değil. Olay zaten şu. Yıldan sonra önemli olan açıklanacak 5 aylık enflasyon. 2.06 enflasyon Temmuz ayı, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bundan sonra açıklanacak enflasyonlar şöyle %1, 1, 1, 1, 1, 1, 1 gibi enflasyon açıklanırsa %7'lik bir enflasyon çıkar. Bakın bundan sonrakilerde %1, 1 olursa %7.2'lik bir enflasyon çıkar. Bu da %28, %29 enflasyona tekabül eder. Ya ben bundan sonraki enflasyonların hiçbir ayda %1,5'un üstüne artık çıkmayacağını düşünüyorum. Bundan en süreçlerde enflasyonun Merkez Bankası'nın <clears throat> hedeflediği bu %24 zaten olmayacak. Yani %24'e zaten ulaşmak mümkün değil. %29 maksimum üst sınır diyorlar ama o üst sınırda %30'larda kalır diye düşünüyorum. Çünkü asgari ücrette de %30 artış yapılmıştı. Yine %30'lar civarında bakın kamu görevlileri, kamudaki işçilerle yapılan artışlar, kamudaki işçilere %34 civarında bir artış yapılmış oldu. Yani asgari ücret %30, kamu işçisine %34. Bu oranlarda yani %30'u biraz da geçebilir enflasyon, TÜİK'in açıklayacağı enflasyon ama bu oranlarda ben olacağını düşünüyorum. Yani maksimumda ne olur derseniz işin özü, çok böyle oranlara girip kafa karıştırmayayım. Ben maksimum %12 gibi yıl sonunda maksimum %12 oranında bir artış yaparlar diye düşünüyorum. %16.67'nin üzerine açıklanacak enflasyona göre %30, %31 gibi bir enflasyon çıkar ve %12 gibi SSK Bağkur emeklerine bir artış yapılır. Dediğim gibi %20'de asgari ücretimde %20'yi geçmeyeceğini düşünüyorum artışın. Umarım yanılırız ama söylediğimiz veriler büyük ihtimalle gerçek olacak. Biz şu anda bakın Temmuz ayını yeni bitirdik. Önümüzde bir Ağustos var, Eylül var, Ekim var, Kasım var, Aralık var. Yaşanmamış aylar var. Ama biz bu yaşanmamış ayların yaşamadığımız enflasyonlarını yaşamış gibi şimdiden düşünüp TÜİK'in ne açıklayacağını öngörmeye çalışıyoruz ve buna göre de ben %12 dediğim gibi emeklilere bu oranlarda artış yapılır diye düşünüyorum. %2.06'lık enflasyon sonrasında bir dahaki aydan itibaren bu enflasyon şu anda 2025 yılının ikinci döneminin en yüksek enflasyonu. 2.06 açıkladıkları enflasyon. Bundan sonra böyle bir enflasyon açıklamayacaklar. Çünkü neye dayanarak ben bunu söylüyorum? Hadi işte mesela. Tabii geçen sene 3.23 açıklamışlardı. Ondan sonra 2.47, 2.97, 2.88, 2.24, 1.03 olarak açıkladılar. Yani Temmuz'da açıklanan enflasyon en yüksek enflasyon oluyor. Gelelim 2023'e. Bakın geçen sene örneğini verdim. Geçen sene Temmuz'da demişler ki 3.23. Ondan sonra bir daha hiç 3.23'ü görmemiş. 2.47, 2.97, 2.88, 2.24, 1.03.
Bir yıl öncesinde bir daha geri gidelim, yani 2 yıl öncesine. Temmuz'da demişler ki 9.49, sonra 9.09, 4.75, 3.43, 3.28, 2.93. Önceki yıla gidelim, 2022'ye gidelim. 2022'de de en yüksek enflasyonu, o yılın ikinci döneminin en yüksek enflasyonu yine Temmuz'da açıklanmış. 2022'nin Temmuz'unda 2.37, sonra 1.46, böyle devam etmiş gitmiş enflasyon. Temmuz ayında ben Temmuz ayındaki enflasyonun 1.5, 1.6 seviyelerinde açıklayıp ona göre diğer aylarda da daha makul, birbirine yakın oranları açıklayacaklarını düşünüyordum ama daha da şimdi 2.06, diğer aylarda daha da düşük düşük giderek açıklayacaklar. Özellikle Aralık ayı geldiğinde mesela Temmuz'da geçen yıl 3.23 açıklamışlardı. Aralık ayına geldikleri zaman 1.03. Yani mesela geçen sene Aralık ayında daha yüksek bir enflasyon vardı. 1.03 olarak açıklandı. Şimdi 2.06 olarak açıklandı. Hangi aylar arasında açıklanan enflasyonlarda da çok büyük tutarsızlık var. Geçen seneye göre fiyatlardaki artış hızının düştüğünü iddia ediyordu Hazine ve Maliye Bakanı. Geçen sene Aralık ayında 1.03'müş, şimdi 2.06.